Selamlar arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Stick War üçe devam ediyoruz. Bir şey, dünkü videoda demiştim ki eğer videoya dört beş like falan gelirse bunun devam birinci chapter'ını çekeceğim demiştim. Ve dört like geldi, hatta şöyle göster. Ve bu arada şey, dünkü attığım video on altı like gelmiş. Bak, on altı izlenme gelmiş. Bakalım dört like gelmiş. Zaten ben de atınca dört like oldu. üç kişi like attı. Onlara teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Ama abone olmuyorsunuz maalesef. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bir de niye abonelikten çıkıyorsunuz? Yani sadece soruyorum. Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Cuma, cumartesi, pazar video atıyorum. Hatta e, Tabs çakmasının ilk bölümünde de öyle söylemiştim. Cuma, cumartesi, pazar video atacağım demiştim. Yani tekrardan diyeyim, hatırlamış olun siz de. Umarım bu video bu sefer beş like gelir. Tekrardan beş like, ikinci chapter için beş like. Şöyle mesela girelim. Bugün ilk chapter'ı bitireceğiz. Gördüğünüz gibi şu chapter'ı bitireceğiz. Yani altı bölümlük, yani şey aslında beş bölüm şu tutorial. beş bölümlük chapter'ı bitireceğiz. O zaman ikinci
It's an ambush. We are being attacked by a tribe known as the Voltaic Revolt. We thought they were a myth. Survive the attack until sunset.
Evet, burada bir şeyler diyor. Ben İngilizce bilmiyorum ama siz belki anlarsınız. Şimdi ilk bölümden başladık. Evet, baskın oluyor şu anda. Pusu gerçi, baskın değil. Pusu oluyor şu anda. Oyunu bize öğretiyor tabii.
Man the fort.
Daha başta ya yeni başlayanlar için böyle işte. Şimdi iki okçu çağıralım hemen. Bu bölümde bunlarla kapışıyoruz. Savaşıyoruz.
Defend.
Tamam, geri savunmaya geçelim. Şimdi dayanmaya çalışacağız. iki dakika yirmi saniye dayanacağız. O sırada da ne yapalım? Madenci çağıralım. Kasın çabuk. Gel gel. Lan gelme. Lan. Her neyse. Bir tane daha çağır. Bu videonun bazı yerlerini keseceğim. Ya boş olan yerleri. Çünkü bu video çok uzun olacak herhalde. Hemen bir tane daha çağıralım.
Ben genelde beş altı tane madenci yapıyorum. Şimdi bir tane Spearton çağırmamız gerek.
Man the fort.
Kaçalım ilk önce. Bu videoya da beş like istiyorum bu arada. Bir de abone olursanız güzel olur. Videoma abone olursanız sevinirim. Bir de abonelikten çıkmayın lütfen. Sürekli abonelikten çıkan bazı kişiler var. Şu anda otuz iki aboneyim ama e, çıkmasalar da otuz üç aboneydim hala. Yani bir kişi çıkmış abonelikten. He, bir de elli abonede şey yapmayı düşünüyorum. E, soru cevap yapacağım. Lan gelme. Her neyse işte. elli abonede soru cevap yapacağım demiştim. Daha otuz iki aboneyiz yani. Kaç abone eksik? Ee, on sekiz abone falan. on sekiz kişi daha abone olursa elli abone oluyoruz. Ve soru cevap yapacağım hemen. İnşallah abone olursanız güzel olur. Hemen bir tane daha Spearton çağıralım. Lan gelme gelme gelme.
Miners, man the fort.
Sen bir git. Sen bir git. Heh. Bir tane Meriç çağıralım. He, bitmiş şans. Evet, ilk chapter'ı bitirdik. Ne ilk chapter'ı diyorum. İlk bölümü bitirdik.
They have speartons guarding some.
Üçüncü bölüm. Burada Spearton'larla, Voltaic Spearton'larla kapışacağız. Şimdi hemen bir madenci çağıralım. Bu heykeli yıkacağız. Hemen şöyle kristal kaçsın hadi. Hadi arkadaşlar. İlk önce bir Spearton çağıralım. Şimdi ondan sonra şu elli kristal versin de. Heh. Bir gaza gelin siz. Bir tane daha madenci. Genelde ben dediğim gibi altı madenci kullanıyorum en fazla. Şimdi gidelim şöyle.
Forward.
Bir tane daha Spearton. Bir tane de okçu çağıralım. Evet, heykeli ele geçirdik şu anda. E, kuleyi. Şöyle bir tane daha upgrade yapalım. Aha geldiler. Gel gel.
Saplar mızrağı ha. Bir tane de Meriç çağıralım. Ben arkadan sen önden hadi. Ova. Şimdi iki. Ben genelde ilk önce dev çağırıyorum. Yani saldırdıkları için hemen. İlk önce ben dev çağırmaya falan başlayayım, sonra da dalıyorum. Mesela hemen bir tane çağıralım. Bu şey hızlı da yapmaya çalışıyorum bu arada. Hızlıca direkt saldırayım da video uzun olmasın diye. Zaten tek amacımız heykel yıkmak. Birinci chapter'da iki boss var. Yok. Son bölümde iki boss'la kapışıyoruz birinci chapter'la. Yani bir tane daha. Şöyle şey de upgrade et. Hmm, sadece iki Spearton varmış. Saldıralım o zaman. Dev daha gelmedi ama. Saldırın. Tamam, dev geliyor şu an. Koçum benim ya, koçum. Bir tane daha Meriç. Bir tane Spearton. Meriç iyileştir onları Meriç. Spearton'ları mı ölecek? Kaç. Geri defansa, geri defansa. Evet, taş at onları. Çok güzel. İndir onu. Tamam, şimdi bence saldırabiliriz. Spearton'larım iyileşsin. Hadi madenciler, hadi madenciler. Birazcık hızlı. Tamam, iki, bir, hemen saldıralım yoksa bekleyelim mi? Bence hemen saldıralım. Saldırın koçlarım. Ben şu devi sabitleyeyim de. Daha çok hasar vuruyor sabitlediğimde. Şimdi buraya koyalım. Saldır koçum. Böylece burayı da yenmiş oluyoruz. Tabii yeneceksek.
Hadi be, dayanmaya falan çalışmayın. Direkt heykel gitsin işte. Ve bitti. İlk, ikinci bölümü de bitirdik burada. Şimdi dördüncü bölüm.
I'm disappointed.
Şimdilik burayı da yıkacağız. Hemen madenci çağıralım. Bir de videolarımda niye ses gidiyor orasını anlamıyorum. Ya ses gitmiyor, gidiyor da ya az geliyor ses. Yani niye bilmiyorum. Şimdi hemen madenci ee, şu kristal kastın da hızlandıralım şunları. Tamam. Tamam. Şimdi bir tane Spearton çağır. Bir tane de okçu. Bir tane daha madenci çağıralım.
Defend forward.
Bak bak. Koçlarım. Şuraya ele geçirin. Hemencik. Güzel ele geçirdik buraya. Şimdilik bir tane daha Spearton, bir tane de okçu. Bu arada bu bölümde bir tane büyücüyle kapışıyoruz. Ya son bölümde. Birinci chapter'ın son bölümünde bir tane büyücüyle savaşıyoruz. Bir tane de birinci chapter'ın son bölümünde iki tane boss'la kapışıyoruz. Oraya geliriz zaten. Bir tane dev çağıralım. Tamamdır. Devemiz gelecek birazdan. Bir tane de Merit çağıralım. Bir de şunu upgrade edelim. Bir kontrol edek ya.
Attack.
Bunlar ne yapıyor? Oo, bayağı bir okçuyla şunlardanlar.
Defend.
Bir tane bir daha gaz verin madencilerine. beş tane okçum olsun. üç dört tane de Spearton, dört tane de Meriç tamamdır. Abi o geldiler. Yıldırım büyüsü. Çok güzel. Dayandık. Bir tane daha Meriç çağır. Aslında hemen de saldırabiliriz. Saldır la hadi.
Attack.
Daha videonun saldırın koçlarım. Ben şunu şuraya sabitleyin. Çok güzel. İki kişiyi bir anda aldı. Double kill yapıyor bildiğin. Aferin devim benim be. Aslan var aslan aslan. Okçular. Şu şurada dursanız. Durmuyorlar ki. Tamamdır. Bunu da kolayca yendik. İlk başta başlasaydım büyük ihtimalle bir beş on dakika falan sürecek. Tamamdır. Şimdi
I am quite impressed by the treasures you found.
beşinci bölüm. Gene şey oluyor. Ee, pusu oluyor. Evet. He, bu arada şunu da demek istiyorum. Eğer ee, beşincide beşinci ya da altıncıda mı ne? Size bir tane general seçmenizi istiyor. Ya Meriç ya da şu Mera'ydı, o Meriç'in adı herhalde. İşte şu Meriç'le ya da bu kılıççıyı generali seçiyorsunuz. Ben kılıççıyı seçtim. Neden kılıççıdan ya? Zaten bende Meriç var. Gerçi birinci chapter'da Meriç'iniz olmuyor ama. İşte ben kılıççıyı seçtim. Kılıççı daha iyidir. En azından koruyor yani. Maden çağırsak. Bir tane daha maden çağır. Ben bir gideyim bakayım. Bir yere geçireyim şurayı. Aa, geliyor valla. Gelme lan. Kız. Tamamdır. Sen nereye gidiyorsun minyon? Minyonun da elektrik gücü var. Hele hele. Hele hele. Tipsiz. Öl lan. Allah, büyücü geldi. Bir tane Spearton çağır. Madenciler siz kaçın.
Miners, man the fort.
Arkadan arkadan vuracağım ben. Saldırsana. Her neyse yani.
Miners, miners get back out there.
Tamamdır. Spearton'ımız da geldi. Bir tane Merit çağır. Daha iki dakika var.
Tamamdır, bunları da kolayca yeneriz. Tamamdır, mericimiz geldi. Bir daha gaza getir şu madencileri. Bir tane de dev çağır. Aha, iki büyücü birden geliyor.
Forward.
Saldır. Spearton'la hemen şey yapalım. Mızrağımı saplarım ha. Sapla mızrağı, sapla. Tamamdır. Hemen şuraya ele geçirek de şu büyüyü kullanak. Tamamdır, bir tane daha meriç. Bir tane Spearton, bir tane de okçu. Abo, boss geldi. Boss geldi. Ben arkadan saldırıyorum. Boss'u hemen indirebiliyoruz. Arkadan saldırma lan. Şu büyücüyü indireyim de. Gel gel. Meriç iyileştir şu kılıççıyı. Tamamdır, indirdik. İndirelim şunu. İndirerek çok güzel. Aa, devimiz de geldi. Şunu sabitle. Tamamdır, yendik yendik. Taş at şuna. At lan taş. Çok güzel. Bitti herhalde ya. Daha video yirmi dakika oldu bile. Bazı yerleri keseceğim zaten. Aa, ordu geliyor. Bizim kılıççı ordu çağırmış. Tamam, bitti. Bu bölümü de kolayca bitiriyoruz. Ve son bölüm. Yani altıncı bölüm.
It looks like we've reached the Voltaic capital.
Destroy the Voltaic Magic Hill.
And they'll
Voltaic şey büyücüyü indirmemiz gerekiyor bu bölümde. Aha, bu ikisi işte. Bu ikisiyi de V S atıyoruz. Tamamdır. General geldi. Kılıççı. Ve bu general de bize asker çağırıyor. Ya onların da madencisi. İki oyuncuymuş gibi. Ama aslında iki kişiyle oynamıyoruz. Biz tek oynuyoruz. Tamamdır. Bak hemen kılıççı çağırıyor be. Bir tane daha koy. Tamamdır. Altı tane madenci olacak. Bir tane elli kristal gelsin. Çok güzel. İlk önce bir okçu çağıralım da. Bunlar hemen saldırır çünkü okçuyla. Ya da dev çağırak ya. Dev çağırmaya başlayalım hemen.
Çabuk bin beş yüz toplamamız lazım. Tamamdır, bin oldu. Hadi bin elli. Hadi üç yüz, iki yüz lazım. Tamam, iki yüz de geldi. Ve geldi. Bir daha gazı getir şunları.
Forward.
Bir de siz bir gitsenize ya. Niye gitmiyorsunuz ki? Yani neyse. Hemen bir tane Spearton çağır lan. Tamam. Heh, saldırıyorlar. Abo ordusu da gelmiş. Hemen bir, iki tane Meriç, bir tane okçu. Dur, benim daha ordum gelmedi ya. İndirmişsin sen zaten. Tamamdır. Meriç geliyor. Hemen bir tane şey çağırdık.
Attack.
Saldırın arkadaşlar. Hemen ineceğiz. Şunu indireceğiz. Hemen devimi şuraya sabitledim. İndir onları. Koçum indir şunları. Bizi uğraştırmasın. Tamam. Meriç çağır, Meriç. Bize Meriç lazım. Ha bu Spearton'ı da indirdiler. Abi kaç.
Miners. I
Kaçın kaçın. Devim orada kaldı. Siz ne yapıyorsunuz lan? Lan atamadım. Çıkar şunu. Kaç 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 kaç. Saldırıyor bak bak. Heh, indirdik güzel. Bak hala saldırıyor. Bize acil iyileşmemiz lazım. Aa, geliyorlar. Bir yıldırım büyüsü. Çok güzel. elli dokuz elli dokuz vuruyor, çok iyi. Tamam, devi iyileştirelim. Heh, bizimki de geldi zaten. Bir, birkaç tane daha Spearton. Hatta direkt Spearton çağır. Tamam, iyileştirelim bir kendimizi, sonra tekrardan saldıralım. Bu arada siz hala like atmadınız değil mi? Bir de abone olmadınız. Püh. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bir de like atmıyorsunuz. Bir de yorum bile yapmıyorsunuz. elli abonede soru cevap yapıyoruz, yapacağım diyoruz. Ama elli abone bir türlü olamıyoruz. Acaba neden?
Aslında ben yüz abonede soru cevap yapacaktım da. Ne yok ya, daha yüz abonemiz, yüz abone olmamıza daha çok var. elli abonede yapayım dedim. Tamam, bence saldırabiliriz. Bu arada abone olun lütfen. Yani bir de abonelikten çıkmayın. Bunu ben bir tane short videosunda da söylemiştim, abonelikten çıkmayın diye. Ama siz çıkıyorsunuz. Ya bazıları çıkıyor da. Ya çıkmayın. Ya niye aboneden çıkıyorsunuz ki? Saldırın koçlarım. Lan manyak benişler, ne yapıyorsunuz? En önde gidiyorlar ya. Şunu indirek de. Hadi. Az kaldı. Heh, indirdik. Lan sen niye geri kaçıyorsun? Bak. Dört Meriç de ölmüş ya. Ha sen ölme bari, sen ölme manyak. Kendini öldürüyor mu manyak? Abo Speartonlar gitmiş. Lan ben niye gidiyorum? Ben de aynıyım. Hadi kalkan yap şöyle. Evet. Kalkan kalkan. Geber lan. Gel lan. Abi. Niye bu kadar zorlandık ya? Normalde hiç zorlanmadan yenmiştim ben bunu. Heh, ordu da geldi. Bizim kılıççının ordusu da geldi. İndirin çabuk. Büyücüleri indirin, büyücüleri. Büyücüler sıkıntı yaratıyor. Şunu da indirsek. Ben indiremedim. Dur indireceğim ben bunu. Sen kime? Sen kime? Sen kime ok atıyorsun? Heh. Ver lan sen de. Tamam, dev işini bitiriyor. Tamamdır, biz burada durabiliriz. Tamamdır. İlk chapter'ı bitireceğiz inşallah. Hadi. Hadi az canı kaldı bak. Lan niye blokluyorsun? Öleceksin zaten. Hadi. Bitti. Son chapter'da kazandık. Ee, burada norm normalde şey olması gerekiyordu da olmadı. Ben önceden bitirdiğim için burada bir tane kağıt çıkması yazıyordu işte. Ya büyücüyü yakaladık. Orada diyor işte. O zaman bu videonun da sonuna gelelim. Bir de şey, ikinci chapter'ın da gelmesini istiyorsanız eğer, gördüğünüz gibi ikinci chapter'ın da gelmesini istiyorsanız beş like gelirse çekeriz yarın.
Bir de abone de olun lütfen. dört like gelmiş lan. Ben beş like dedim. Siz dört like atmışsınız. Yani. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.